Kayseri Başakpınar'dayız. Aslında kış memleketimde ama bugün ama günlük güneşlik. Da bizim para bitti. Bir yerden acil para kazanmamız lazım. Ek iş yapmamız lazım. Program bir yere kadar. Elbet bitecek. Sürekli izlenecek hali yok ya. Her şeyin bir ömrü var. Programın da ömrü var. Bizim bir iş bulmamız lazım kardeş. Ek gelir olması lazım bizim. Ne bileyim böyle artık başka şeyler yapmamız lazım. Kayseri'ye geldik ya. Ben şimdi şey aklıma geldi. Düşünüyorum. Eşek kafam diyorum, eşek kafam. Acaba e, ticarete niye atılmadım diyorum. Ah ah eşek kafam benim. Eşek kafam, eşek, eşek kafam. Yani para kazanmak bir yere kadar canım, programında bir ömrü var ya. Baş bir şeyler yapmamız lazım. Ek gelir olması lazım.
Gittiğimiz yerlerde
He? Ne diyor?
gittiğimiz yerlerde yarışmaları değerlendirmemiz lazım.
Gittiğimiz yerlerde ya, yarışma mı var ki yarışma değerlendireceğiz? Adama bak, güreş yapabiliyorum, cirit oynayabiliyorum. Ne bileyim kar güreşi yapabiliyorum.
Hani bu insanlar buraya boşuna toplanmamışlar. Bu eşekler de boşuna gelmişler.
Kim ne toplanmış buraya?
E baksana.
Hayal görüyorsun sen. Hı? Ana, tribün. Tribün. Ana! E, eşek arabaları. O ne be? Bu ne?
Yarış arabaları bunlar, yarış.
Ne arabası?
Yarış arabası.
Yarış arabası.
Yarış arabası.
Sen de yarışçı mısın?
Yarışçıyım.
Sevsinler senin gibi yarışmacıyı.
Tabii tabii.
O ne? Oh, ge ge gelişine, gelişinin havasını sevsinler. Be. Be. Hey! Deli fişek mübarek. Deli fişek. Hey! Hey! Tanıştırmayın. Eşeklerin Ferrarisi. Yiğit. Bu ne hırs? Bu ne hırs? Bu ne hırs? Ey maşallah. Hoş bulduk.
Canını yediğim iyi misin?
Neyini yedin?
Al sevdiğim iyi misin?
Aa, ben de iyiyim. Ağzını sevdiğim.
Canını yiyeyim senin ha.
Ben senin canını yerim.
Abo.
Abo! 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 Bas geri. Terbiyesizlik etme. Terbiyesizlik etme. Terbiyesizlik etme. Sarı kartı yiyeceksin, yarış dışı kalacaksın ondan sonra. Kıymetli rakiplerine biraz saygı göster. Saygılı olacak, iddialı olabilirsin. Bu kazanır gibi geliyor bana. Yoksa yerinde durmuyor ya. Merhaba.
Efendim buyurun, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sabah Bey, sizler nasılsınız?
Bak, yerinde durmuyor. Yerinde durmuyor.
Heyecanlı.
Bu nedir efendim bu?
Bu efendim Başakpınar'ın geleneksel eşek arabası yarışması. Bu bizim atalarımız tarafından icat edilmiş. Tabii o zaman lastik tekerlekli diye tahta tekerlekli arabalarının bunu Kalakyalılar bizden çalmış, Roma'ya götürmüş.
Kimler efendim?
Kalakyalılar çalmış, bizden götürmüşler.
Ha şu arenada gladyatörler araba yarışları falan yaparlar.
Ha, Gladyalılar, pardon, pardon. Evet, evet.
Bizden mi çalmışlar onu?
Bizden çalmışlar onu.
Ya bu Roma kültürü Roma'ydı. Yürüyün gidin be, Roma kültürüymüş be. Yarışları biz buluyor, siz de çalıyorsunuz.
Siz onu mu yaşatıyorsunuz?
Biz onu yaşatıyoruz. Artı bu çevre kirliliği yaratmıyor. Yakıt masrafı yok, model yok. Hem tasarruflu hem nakliye hem ulaşım hizmetlerini dar gelirli vatandaşlarımız bundan temin ediyorlar. Biz bunu geleneksel hale getirdik. Birinciye, ikinciye, üçüncüye ve bütün yarışmacılara yem parası olarak devamlı yardım yapacağız.
Ödül var mı?
Var, ödül var efendim.
Yani siz diyorsunuz ki otomobil yarışlarından çok daha şey bu. Masrafsız.
Masrafsız ve kazasız belasız.
Ma- masraf yok, yakıt yok.
Yakıt yok. Çevre, çevre kirliliği yok.
Birinci, birinciye ne veriyorsunuz?
Birinciye büyük altın, ikinciye orta altın, üçüncüye küçük altın. Diğer yarışmacıların hepsine de onar kilo yem parası.
Yem de veriyorsunuz.
Ve yem de veriyoruz.
Ekmek elden, su gölden.
Su gölden.
Siz efendim isim?
Yüksel Yalçın.
Vazife efendim sizin?
Belediye başkanıyım. Başakpınar kasabasının dört dönemdir belediye başkanıyım. Böyle bir organizemize iştirak ettiğimiz için ekibimize ve şahsımıza, kasabam ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim ne demek, ne demek? Siz bir yerde e, eşek arabası yarışması düzen, biz işte o kadar da eşek değiliz.
Affedersiniz.
Konuşalım şu yarışmacılarla bakalım. Dayım kolay gelsin. İyi misin?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür.
Allah iyilik afiyet versin.
Kötülüğünü sevsinler.
Sağ ol.
Gençliğinden beri var mı kötülük?
Var.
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 Yarışmaya hazır mısın?
Hazırım.
Nasıl hazırlandın yarışmaya?
Allah'ın izniyle yarışmaya hazırım.
Kazanacaksın yani inşallah.
Kazanacağız inşallah.
Ne yapacaksın birincilik ödülünü?
Bir şey yapacağız. Madalya takacağız eşeğe.
Eşeğe madalya yakacak.
Madalya.
Şan olsun diye.
Şan olsun diye.
Bir adı var mı?
Adı eşek.
Hadi ya.
He.
Ne bileyim işte şey derler. Boz derler, kır derler, kara derler.
Ve boz.
Boz eşek.
Boz eşek.
Bu benim cinsten oluyor. Kolay gelsin. Emre. Ve ve yarışmanın en iddialı pilotlarından bir tanesiyle beraberiz. İsim?
Hulusi Güler.
Hulusi abi.
Efendim.
Kaç yaşında merkez?
Bu mu?
He.
Vallahi benden yaşlı bu.
Nasıl senden yaşlı ya?
kırk elli yaşında var.
Hadi canım senden.
<laughs>
Hadi.
on beş yaşında var galiba.
İyi ama ge- ge- yaşlı bu.
Yaşlı tabii. Ben de on beş yaşında diyorum işte. Eşeğin en fazlası yirmi yaşında olur.
Hadi ya.
Vallahi. Arpayı yem.
Ömrünün son.
Ömrünün sonu arpayı yemedim mi tamam.
Bitti. Sen niye katıldın yarışmaya?
Sen mi?
Başkanımız çağırttırdı, biz de geldik.
Yani şundan olabilir mi?
He.
Ahir ömründe şu eşek bir yarışma kazansın da şan olsun yani.
Ahir kazansın diye, yani bir görünelim diye.
Görünelim diye.
Evet. Şuraya görünür.
Yenge burada mı? Seni destekliyor mu tribünlerde?
O gelemez galiba.
Niye?
Evde misafir var.
Ha, dayanamaz mı bu heyecana?
Yok, dayanamaz.
İddialı mısın?
İddialıyım.
Hadi hayırlısı bakalım. Allah ayırmasın Rabbim. Allah ayırmasın. Nasılsınız?
İyiyim, çok şükür. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür.
Vallahi iyilikler versin, sağ ol.
Yarışmalarda bir tane pilot olur, sürücü, onun yanında da yardımcı sürücü olur. Ona co-pilot denir.
Evet.
Siz maşallah co-pilotsuz dolaşmıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yenge mi?
Evet.
Ayrılamıyor mu kendisinden?
Yok, ayrılamam yengeden.
Ayrılamazsın.
Ayrılamam.
Neden?
Yok.
Bir an bile ayrılamaz mısın?
Hı. Hiç ayrılamam.
Sadece uyurken.
Ha. Sağ ol.
En fazla kaç gün ayrı kalabiliyorsunuz?
Aşağı yukarı hiç kalmadık.
Ayrı kalmadınız.
Yok, hiç ayrılmadık.
Kaç yıllık eşin?
Aşağı yukarı hemen hemen kırk.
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 Allah mesut bahtiyar etsin. Annem, ismin ne senin?
Keziban Aktar.
Sen ne şanslı bir hanımsın Kezban Hanım.
Niye?
Sana affedersin ee, nasıl denir?
Ne bileyim.
Yani şiddetle aşık bir bey var.
Çok seviyor bu.
Sen sevmiyor musun onu? Sevmiyor. Sen de seviyorsun.
He, azıcık seviyor.
Her yerde olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi aşkta da bazen adaletsizliklere ya, ya, e, rastlanabiliyor.
He, oluyor öyle. He.
Seni çok seviyor, sen o kadar sevmiyorsun.
He.
Niye?
Çok aşık bana.
E ne güzel işte.
Bir yere gidince de hemen benim peşime geliyor.
Bırakmıyor seni.
Bırakmıyor beni.
E hanımlar toplandığınızda da bırakmıyor sizi. Oturup siz de içmiş.
Yok, oraya da geliyor, oradan da alıp geliyor beni.
Seni hanımların arasında da yalnız bırak.
He, oradan da getiriyor beni.
Bu nasıl büyük bir aşktır dayım benim ya.
Tabii tabii.
Hanımların arasına gittiğinde de dayanamıyorsun alıyor.
Ne yaramaz? Olmadı karı hemen alır gelir.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin. Cümlemizin
İnşallah. Bu da fena değil ya. Bir polim düşüneceğiz biz ona. Dayım kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Gördün mü dayıyı? Hanımını almış yanına.
Olmuş ha.
He, havasından da geçilmiyor.
Geçemez.
Çok seviyorum diyor.
Deli gibi sever, deli gibi sever.
Deli gibisi aşık.
Evet.
Hiç bir an bile bırak. Seninki nerede?
Bırakmaz. Ben gelmedi.
Niye?
Öyle adamım.
Sen de örnek göstersene. Bak Kezban Hanım'a hiç kocasını yalnız bırakmıyor desene.
O gelmedi. Eve iş görüyor.
Bunu da size bindirmeyecektim de.
Efendim? Efendim annem?
Bunu da bindirmeyecektim arabaya, yalnız binecektim. Eşeklerle dedim şimdi toğuşuruk. Yenemem diye bunu da bindirdim. O da yalnız sürecektim.
Ha sana yardım. Pardon, affedersiniz, biz co-pilot derken esas pilot hanımefendi, co-pilot beyefendiymiş. Pardon, pardon. İddialı mısın?
İddialıyım.
Tek bayansın çünkü.
He.
Ne yapacaksın altını?
Kazanana altın var.
Vallahi ne dek ya bir veririk ya da torunum sünnet olacak ona takarım.
Torununun sünneti için.
Hiç ya ona takarım ya da bir.
Torununun sünnetine takacak bir şey bulunur canım yani. İsim nedir dayı? Hoş bulduk.
Ahmet'in biliyor.
Eyvallah. Yalnız bu biraz çelimsiz gibi be dayı.
Bu biraz ihtiyar.
Kaç yaşında bu?
Bu yaşı gitti mi ya aşağı yukarı yani?
yirmi mi?
yirmi var yani.
Hadi ya.
Evet. Ve teker patladı, mecbur koşuya geldik yani.
Ya teker defa bundan bir şey yapmadı zaten.
Koymuşlar gülün adını.
Ayıp oluyor ama.
Yaklaş dur. Dur.
Rezil, puh rezil seni.
Dur. Hoş geldin Başakpınar'ımıza. Allah razı olsun kasabamız.
Hoş bulduk. Allah sizden de razı olsun. Dayı.
Sizden çok memnunum.
Allah razı olsun. Dayı.
Her gün buyur.
Ben diyorum ki arabanı ödünç ver bana.
Buyur. Evet.
Ee, ben bu hayvana güveniyorum. İkimiz bir araya geldik mi güçlerimizi birleştirelim. Bu, bu yarışı kazanırız.
Canın sağ olsun. Kazanırız.
Hediyeyi kırışırız.
Oldu.
Heh.
Teşekkür. Hadi geleyim mi?
Sen inersin dur ben şimdi bağlayayım bir iki tane e, güçlü hayvan var.
Oldu.
Oldu iş oldu. Götürdük malı. Sana dedim oğlum Kayseri Kayseri. Buluruz biz hep yolu. Şimdi bundan affedersin cacık olmaz. Dayı. Buyur. Senin hayvan biraz hızlıya benziyor. Çok yorma be hayvanı.
Yoracağım.
Yorma ya.
Yorum iyi koşsun.
Ya ne inat ediyorsun? Koşmasın işte.
Koşsun ya.
Koşmasın koşmasın.
Su koşsun, daha su koşsun.
Ya benim bu ödüle ihtiyacım var ya.
Sağ ol.
Sen az biraz geride kaldık.
Evet.
Yok dinlemiyor adam, dinlemiyor. Ben bilirim ama. Kaleyi işten fethetmek lazım. Kardeş. Eşek gözlüm. Dünyanın en güzel gözlü şeyi seni. Gözünü seveyim az yavaş koş. Dönüş parasına ihtiyacımız var. Oldu mu canım? Hafta sonu bankalar kapalı. Cepte de bir kuruş kalmamış. Bak inanmıyorsan bak. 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 Eşekliğin alemi yok. Bak. Bak. Beş kuruş yok. Gözünü seveyim yavaş koş. Oldu bak ben en başta olacağım. Gerçi geçerim seni de sen yine de hırs yapma. Sizin ağırlığınız fazla fazla çekmez. Bu dayı da inat abi. Dayı da inat. Dayı be.
Efendim.
on beş yaşındaydı değil mi bu?
He.
E tamam bunda bu da yaşlı. Bunda da bir numara yok. Hadi biz göreyim seni.
Ondan birinci gelse yeter.
Sondan birinci mi? <laughs> İyi öyle öyle çok iyi çok iyi çok iyi dayım benim.
Ondan birinci gel.
Dayı be. Az yavaş koşsan diyorum. Hayvanı fazla yormasan.
Yormaz.
Yorma.
Yormaz.
Yazıktır be.
Evet.
Yazık ya. Tamamdır. Oldu bu iş.
Gel.
Götüreceğiz götüreceğiz iş.
Beraber mi?
Yok ben götürürüm onu.
Aman diyeyim bir saatlik ne çıkarır bir. Gel sen bin.
Beraber gideriz yok. Ben hallederim hallederim sen merak etme.
İneyim mi?
Yok yok şimdi değil. Ee, tü, trib, ha. Tribünleri selamlayalım değil mi? Tabii tribünleri selamlayalım.
Hadi oğlum, hadi oğlum koş koş birinciliğe al, yallah yallah. Sura sura sura. Acele et acele et acele et. Geliyor ha geliyor ha geliyor ha. Baba ha. Eşeğini çevir eşeği çevir. Birbirine çarpma eşekleri yallah yallah yallah. Geliyor ha geliyor ha.
Sakin ol oğlum. Kazandık oğlum. Dayı. Kazandık dayı. Kazandık. Gel tribünlere. Tribünlere el ele. Başardık. Başardık.
Başardım. Başardım.
Ağlamak istiyorum.
Allah.
Ağlamak istiyorum.
Allah'ım.
Zafer turu. Zafer turu atalım. Zafer turu atalım. Şapkanı salla. Şapkanı salla. Selamlar. Bizim Mihal Şumar'dan ne eksiğimiz var? <laughs> Evet, ödülüm nerede? Ödülüm. Evet, sonuçları açıklayın da ödülümü alayım gideyim. Geliyorum dayı, gel dayı, gel, gel, gel. E, alalım hediyemizi gidelim.
Efendim, jürimizin yaptığı değerlendirmeye göre Şoray Uzun'un eşeği birinci gelmiştir.
Evet, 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 evet.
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 Fakat tertip komitesinin ve hakem heyetinin tespitleri sonulu, sonucu Şoray Uzun'un eşeğinin dopingli çıktığı anlaşılmıştır.
E, bizim eşek dopingliymiş.
Ha.
Nasıl?
Bomba gibi eşek, bomba.
Bomba da dopingliymiş.
Topik gibi. Yok gayrı buraya da kendini bilir.
Do doping mi yaptın eşeğe?
Bir şey yapmadım.
Eşeğe doping mi?
Kendinden yaktı.
Kendini de yaktın. Eşeği de yaktın.
Yakmaz oğlu, yakmaz.
Beni de yaktın ya.
Yakmaz Türk oğlu.
E, emin misiniz? Doping mi varmış bizim eşekte?
Evet, jürinin genel görüşü tespit edilmiştir, kanıtlanmıştır bu. Bu yüzden birincilik ödülü Ahmet Dağoğlu isimli yarışmacıya, iki nolu ödülümüz Ali Aslan'a, üçüncülük ödülümüz Hulusi Güner'e ve diğer yarışmacılarımız misyon yarışması ve devamlı yem parası alma hakkını elde etmişlerdir. Bunlar belediyemiz tarafından en kısa zamanda takdim edilecektir.
Ay yaktın bizi be.
Olsun. Yakmaz.
Yaktın bizi ya. Yaktın bizi ya.
Yakmaz.
Ben de diyorum bu ne? Ay, ay, yemiş doping hayvan.
Yalan o yok, o yok.
Nasıl yok?
Yok.
İdrarından örnek almışlar işte.
Faysal yapmadı, tahlil yaptırmadım. Tahlil yaptırmadı.
Bırak, itirazın anlamı yok dayı.
Allah Allah.
Yandık, yandık, yandık.
Ama ya.
Başka arenada şansımızı deneyeceğiz. Ne yapalım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.